İşte gerek, işte sensin. Bravo!
Mersin'in Silifke ilçesinde altmış üç yaşındaki Kerim Kelek, bağımsız milletvekili adayı olarak eşeğiyle dolaşıp halktan destek istiyor. Karakaçan'la birlikte dolaşan Kelek, Silifke'nin unutulduğunu belirtip Başbakan Ahmet Davutoğlu'na seslendi.
Ey Davutoğlu! Bura üvey birader miydi bu Silifke'nin halkı? Niye on üç yıldır gelmedi bu Silifke? Niye gelmedi ne?
Eski Doğru Yol Partisi Mersin Milletvekili Doktor Ali Su ve diğer bazı vatandaşların desteğini alan Kerim Kelek, gelin arabası gibi süslediği eşeğinin sırtında ara sokaklarda dolaşıyor. Bağımsız aday Kelek, "Ey Silifkeliler, artık gözünüzü açın. Silifke neden unutuldu? Neden kimse Silifke'ye sahip çıkmıyor? Ey Davutoğlu, neden hiç Silifke'ye gelmedin? Neden buradaki işsiz genci görmedin?" diyerek halka seslendi.
Gümbür gümbür altmış beş bin oya kabul et geldiler. Bravo! Bravo!
Gençlere de seslenen Kelek, "Ey Silifkeliler, artık açın gözünüzü. O kadar genç işsiz. Bu son şansınız. Meclise göndereceğiniz herkesin vebali boynunuza. Beni meclise gönderin, Silifke'ye hizmet getireyim" şeklinde vaatlerde bulundu. Baba mesleği kasaplıkla geçimini sağlayan Kerim Kelek, siyasetçilere de çağrı yaptı. Siyaseti bilmiyorsanız gelin televizyona çıkalım. Orada ya okuyup durayım ya dokuyup durayım. sekiz aydır araştırma yaptım. En güzeli gariban yoluyla gideceğim dedim. Eşeğimle yola çıktım. Allah'ın izniyle sizin takdirinizle meclise gireceğim.
üç yüz senede üniversite bitirmiş gençler var. üç yüz sene. Konya'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Diyarbakır'da.
Bazı vatandaşlar da beş yüz elli vekile bir tane deli gerekir diyerek Kerim Kelek'e destek verdiklerini söyledi. Bu kez de bağımsız adaya oy vereceklerini belirterek bakıp göreceğiz, bu kez de şansımızı böyle deneyeceğiz şeklinde konuştular.
beş yüz elliye bir tane deli gerekir.
Vallahi renkli bir kişilik gerçekten. Bakacağız duruma göre. Adaylara bakacağız. Kerim abi değerlendirecek olan çok.
Vallahi iyi. Güzel. Aslında kazanırsa da olur yani. <laughs> Böyle birine de ihtiyaç var.